Atış yapan şey yapsın. Ee, kaybeden buraya gelsin o atsın. Evet. Şu atışı yapalım. İki kere girerse basket kaybeden buraya gelip o onlara. Alper.
Yani
Yakup içinde.
Kaşıkları getirin.
Aa, ben Aylin'e tabak unuttum.
Kızım.
Hı. İkisine birden mi yedirsem?
Kızım.
İkisi aynı tabaktan yese nasıl olur acaba?
Neye bakıyorsun? Daha hala.
Bu nohutlarını şey yapmam lazım.
Git kaşık getir. Bırak onu, kaşık getir.
Efendim? Ha? Şu pilavı kaldırsaydık ya. Burada yer kaplıyor. Şunun kapağını kapat abi. Hı.
Ama bazı bir de yedim.
Hı. Yoğurt diyordu Mutlu. Ben yoğurt koymayı unuttum. Bak ha, getirdi.
Aferin balığı.
Ha canım. Ya uykudan yeni uyandığı için mi bilmiyorum, yemiyor.
Hey, birazdan şey yapar.
Biraz daha yesin ha.
Kızım bamya
Verdim bana
Sen yanlış gelmişsin hala iyi
Atlamadılar mı?
He?
olmuş.
Ama şey olmamış böyle, düzenli olmamış.
Aldı adam gidiyordu. Bizim abi kaçtı. Kontreye gidiyordu.
Hı.
Kaptırdı orada.
Tamam.
Topu çok fazla ayağında kaçtı.
Yok yok, daha bundan yese can sağlığı. Hı.
Mutlu bu kaynıyor, bunu mutfağa götürelim.
Ha canım.
Mutfağa götürmeyelim mi?
Tamam kızım, ben getiririm.
Bu kaynıyor çünkü burada.
Menüde bamya, pilav, salata, turp, biber, yoğurt.
Nereye koyayım buraya mı?
Ay bir saniye.
Allah bin bereket versin. Annem de hanım ağa gibi oturuyor. <laughs>
Ne yapayım?
E tabi sen oturacaksın, biz hizmet edeceğiz artık.
Kızım, oğlum, gelinim bana hizmet ediyor. Allah'a şükürler olsun.
Ne mutlu.
<laughs> Ne mutlu, çok şükür Allah.
İnşallah biz de görürüz o günleri.
İnşallah.
Bizim de çoluğumuz, çocuğumuz, kızının, kızımız, gelinimiz bize hizmet eder inşallah.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
<laughs> Ne mutlu.
Dolduralım mı Fanta?
Olabilir.
Hadi dolduralım. Hasan Emre hadi geçsene.
Hadi halacığım, hadi hadi otur hadi.
Ah, kim su istiyor?
Hı. Şuraya sandalyeleri koyalım.
Buraya gel, burada at bana.
Oh, ne güzel yanıyor soba.
Senin yüzünden de adam kalp krizi geçirdi.
Yarım. Çay suyumuzu da koyduk.
Buraya kadar bir yerden patlak verecekti illa ki. Haklısın. Yani ben senin yerinde olsam o evde kalırdım ben de. Olur mu öyle şey ya? Duru'nun bir polis çağırmadığı kaldı. Aldı eşyalarımızı verdi elimize, kovdu bizi resmen. Yani Duru abla da
Yapma oğlum, yapma.
Vurma oğlum.
Onlar niye karanlıkta oturuyor?
Oyun yapıyorlar.
Hmm. Nasıl olmuş tadı?
Ha. Uh.
Geçen biraz daha şireli olmuştu.
Hmm.
Çekmiş hepsini bekletiyor.
Hmm. Ben böleyim o zaman tabaklara. Tabaklara ben böleyim mi? Ya da çayı mı doldurayım?
Hepsini çocukların yiyeceğim yemeyeceğim ona göre yap.
Yok, ben o çay demin çöksün öyle şey yapacağım.
Ha, o zaman bölmüyoruz da.
Hı hı, ben tadına bakmak için aldım.
Tamam. Günaydın, hayırlı sabahlar. Bugün günlerden pazartesi, mutlu hafta sonu, mutlu haftalar diliyorum. Şaşırdım bak, mutlu hafta sonları diyecektim. Mutlu haftalar diliyorum. Vallahi bu video biraz e, karma karışık bir video olacak. Bir parçasını dün, bir kısmını dün çekmiştim. Bir kısmını bugün çekiyorum. İşte e, zannedersem bu video biraz parça parça video olacak. Biz bugün eve gideceğiz. Hazırlandım, eşyalarımızı falan hazırladım. Ee, çocuklar canlı dersteler biliyorsunuz. Bugün pazartesi canlı dersler başladı. Ee, bir on on beş dakika sonra canlı dersleri bitecek. Onların e, dersin bitmesini bekliyoruz şu an. Ee, şimdi ben de onlar dedim dersteyken unutmadan dedim şu çiçeklerden alacağım. Şuraya biz şey yapmıştık. Nerede o? Bir parça böyle büyük. Şunlardan alacağım. Şöyle birkaç tane kök. Seviyorum ben bunu. Eve gidince saksılardan birine ekerim diye. Ay bu kedi de yanıma geldi. Sürtünüp duruyor vallahi üstüme. Her yerimi tüy yaptın ama sen. He? Sen benim her yerimi <laughs> tüy yaptın sen benim her yerimi. Üstüme başıma üstümde siyah tüy oldu vallahi. Neyse silkeleriz, sorun değil. Ee, şey yapayım bakalım, bunlardan şöyle biraz koparayım. Şöyle birkaç e, şey aldım. Birkaç kök aldım. Bir tane daha çiçekten bir dal alacağım. Onu da alayım. Bunları eve gidince önce bir suya ıslarım. Hemen gider gitmez e, fırsatım olmaz ekmeği. Suda ıslı beklesinler. Annem de almış birkaç tane çiçek, oraya koydum, ısladım dedi. Eve gidince ekeceğim dedi. O da giderken unutmaz inşallah. O da aldı bunlardan. Şu yine benim kopardığımdan almış. E, sardunya almış. Bir de şu ağacın çiçeğinden. Şundan. Şunun dalından almış. Bir de ben şu şeyden alacaktım. O olur mu acaba ondan? Şurada bir tane salon bitkisi var.
Şundan. Şu salon bitkisi. Abim istiyorsan hepsini komple al götür dedi ama ben e, bu çok büyük ve e, dalları böyle şey eğri büğrü gitmiş. Şöyle diyorum şurasından koparayım. Onu ben bir saksıya ekerim. Nasıl olsa büyütürüm. Bu şekilde. Bunu eve gidince bir saksıya ekerim. Bunu büyütmeye çalışırım. Başka da yanı sağında solunda başka yok. Şu var ama çok ufak bu. Bu burada çok küçük. Bunu hiç koparmayalım. Bu yeter herhalde ya. Ben bir de şurada da değişik bir şey var ama ben bunu bu ne olduğunu çözemedim. Devrilmiş. Değişik bir aloe vera cinsi mi desem ne desem anlam veremedim. Bu kenarları falan dikenli dikenli. Ay yok, bu dikenliden hiç almayalım. Bunlar yeter şimdilik. Burada da Nida'nın aloe veraları var. Nida ekmiş. Hala bunları ben ektim. Ben bakıyorum bunlara dedi. Vallahi bugün de hava çok güzel. Böyle günlük güneşlik. Artık eve gidelim bakayım. Bugün günü bitti. Burada hafta sonu tatilini bitirdik anlayacağınız. Şurada da muz ağacı var ama meyve vermiyormuş.
Başa alıyorum, başa abi.
Biz evimize geldik. Sabah kahvaltıdan sonra öğleye doğru falan e, abim bizi bıraktı eve. Bugün pazartesi çünkü canlı derslerde başladı. Şu an Aytuğ canlı derste, dersinin başında.
Hmm,
Saat üçü yirmi geçiyor. E, saat on iki sıraları. Kaçta geldik biz Aytuğ, Alper? bir gibi mi geldik? Saat bir, bir buçuk gibi geldik, evet.
bir, bir buçuk.
Ali de yatıyordu. Gece vardiyasından gelmişti o da. Uyandı, açtı kapıyı. Biz bir de kapıyı, anahtarı kapının arkasında bırakmış. Biz kapıyı da açamıyoruz. Artık bir yandan zile basıyoruz, bir yandan telefonla arıyoruz uyandırmak için.
Neyse artık kalktı geldi, açtı kapıyı. Üst katta olduğu için kapının zilini de uyuduğu için şey yapamadı. Bir beş dakika kadar kapıda bekledik. Artık geçtik içeri, eşyaları falan yerleştirdim. Makineye atılacak birkaç parça bir şeyler vardı. Onları makineye attım. Çıktı, birazdan sereceğim onları. Çay demledim. Ali de zaten e, işten gelince kahvaltı yapmamış. Hemen e, yatmış. Ben de iyi dedim, sen de kahvaltı yapmamışsın. E, çay demledim. Şimdi markete gitti Ali. Ekmek falan yokmuş evde. Ekmek alacak. Marketten eksikleri falan alacak. O gelince şöyle bir sofra sereceğiz. Evde ne varsa onları. Biraz kahvaltılık, biraz öyle bir şeyler hazırlayacağım. Akşama başka bir yemek yaparım. Şimdi öyle bir atıştırmalık, biraz karnımız acıktı. Bir şeyler yiyelim. Geldi mi baba? Öyle. Ben zaten e, videonun ortalarında falan demiştim. Bu video parça parça bir video oldu. Biraz abimlerde çekmiştim. Biraz içeride, biraz dışarıda derken parça parça çektiğim videoları birleştirdim. Bu böyle bir video oldu arkadaşlar. Neyse, e, yarın görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.